Merhaba millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sema. Eğer bu kanala ilk defa geliyorsanız, bu kanal benim e, göçmenlik serüvenimle başlayan e, ve sonrasında tamamen benim kafamın içindekileri, hayatımı içeren içerikler ürettiğim bir kanal. Bugün benim uzunca bir süredir konuşmak istediğim, aslında üzerine çok fazla şey okuduğum ve birileriyle konuştuğum, sohbet ettiğim, zaman zaman çok e, üzüldüğüm, daha böyle sert bir şekilde konuşmak istediğim ama son zamanlarda durulup bir dakika sadece konuşmak bile yeterli olabilir e, dediğim bir konuyla ilgili, bir mevzuyla ilgili, farkındalık yayılabilecek bir konuyla ilgili sohbet etmek istiyorum sizinle.
Bu konu
Gerçekten benim şu anda bulunduğum yerde, Kanada'da çok fazla konuşulan, özellikle bu hafta içerisinde şu anda Mayıs'ın dördü ve e, Mental Health Week başladı. Yani ruh sağlığı haftası başladı. sekizine kadar da ruh sağlığı ve hastalıklarıyla ilgili farkındalık yaratmak için insanlar bu konuyla ilgili paylaşımlar yapıyorlar, işte konuşuyorlar. E, sosyal medyada maalesef dışarıda e, etkinlikler olamıyor. Ancak dijital ortamda bununla ilgili farkındalık yayıyor insanlar. Ben de belki beni Instagram'dan takip ediyorsanız daha spesifik olarak stigma ile ilgili çok fazla şey paylaşıyorum. Bu terimle karşılaşmamış insanlar için belki kısaca ne olduğundan bahsedebilirim. Ancak bahsetmeden önce de şunu söylemek isterim. Ben bir ruh sağlığı uzmanı, bir psikolog ya da psikoterapist değilim. Özellikle stigma ile ilgili farkındalık e, yaymaya çalışan, kendi içinde farkındalık kazanmaya çalışan bir bireyim. Sadece dikkatimi çeken bir şey var sosyal medyada. Bir içerik üreticisi ve tüketicisi olarak ben de sıkı bir YouTube izleyicisiyim. Aynı zamanda çok fazla podcast kanalı takip ediyorum. Instagram kullanıcısıyım. Halihazırda içerik de ürettiğim için bu dikkatimi çeken şeyi güzel bir dille, e, tamamen niyetim buraya oturup sizinle sohbet etmek. O yüzden nacizane bir e, tanım koyacağım e, ekrana. Stigma negatif stereotip demek. Stereotip de basma kalıp inanış ve kalıp yargı demek. E, bu terimler aslında böyle çok farklı farklı gelebilir daha önce duymayan insanlar için. Bu aslında hepimizin bildiği bir şey. Sadece belki bunu stigma olarak bilmiyoruz. Stigma birçok konuda olabilir hayatta, birçok olguda olabilir. Kiloyla ilgili olabilir, cinsiyetle ilgili olabilir, cinsel yönelimle ilgili olabilir. Benim burada sizinle sohbet etmek istediğim şey ruh sağlığı ve hastalıkları üzerine toplumda, insanlarda, bireylerde olan stigma, ruhsal bir hastalık tecrübe eden, yaşayan, bir bozuklukla mücadele eden bireylerin utanılacak ya da suçlanacak bir duruma maruz bırakılma, maruz kalma durumu. Aslında bu çok sanırım basit tabiriyle, tanımıyla bu şekilde ifade edilebilir. Ama eğer yanılıyorsam, yanlış bir şey söylüyorsam bunu izleyen uzmanlar da yorumlarda belirtsin. Ve bunun sosyal medyada farkında ya da farkında olmadan ve ben inanıyorum ki birçoğu farkında olmadan yayıldığı ya da stigmaya sebep olan şeylerin paylaşıldığı. İyi bir YouTube izleyicisi olduğumdan ve podcast dinleyicisi olduğumdan bahsetmiştim. Ve bu tabii ki beni çok farklı, çok fazla çeşitli çeşitli içeriklerle karşılaştırıyor sosyal medya mecralarında. Bu vesileyle de farklı kanallar, farklı insanların videolarına girip bakıyorum neler konuşuyorlar diye. Bazen keyifle dinliyorum, izliyorum. Ancak aralarda fark ettiğim bir şey var. Birçok insan ruh sağlığıyla ilgili, hastalıklarla ilgili, psikiyatrik tedavi süreçleriyle ilgili çok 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 cesurca konuşabiliyor. Ben de aslında bu videoyu çekmeden önce şunu düşündüm. Acaba bu videoyu çekmesem mi? Konuşmasam mı acaba dedim. Ama insanların böyle cesurca antidepresanlar hakkında, psikoloji alanıyla ilgili e, konuştuklarını görünce ya yahu dedim ne olabilir ki yani ne, ne gerçekten ne kadar kötü bir şey yapmış olurum. Size sadece kendimi daha güzel açıklayabilmek için derdimin ne olduğunu ve bence birçok insanın derdi bu. E, bunu güzelce ifade edebilmek için bu kişilere e, mesaj olarak ne yazdığımdan, e, nasıl geri dönüşler verdiğimden, onların da bana nasıl geri dönüşler verdiğinden bahsedeceğim. Ancak bu insanlarla ilgili değil bu mevzu, asla isim de kullanmayacağım. Bu genel bir şey, yani toplumsal boyutuyla ilgili aslında konuşmak istiyorum. Ya benim denk geldiğim örnekler bunlar olabilir ama söylediğim her şey kendim için de geçerli. Bir podcast kanalı dinliyordum arkadaşlar. İki arkadaş böyle felsefi konularla ilgili, psikolojiyle ilgili içerik üretiyorlar. İkisi de uzman değiller. O yüzden söylediklerini o farkındalıkla dinliyorum. Ama e, öyle sözler söylüyorlar ki bu bence toplumdaki e, ruh sağlığı ve hastalıklarıyla ilgili halihazırda olan stigmanın yayılmasına e, sebep oluyor diye düşünüyorum. Kendilerine şunu yazıyorum. İşte son bölümde depresyon, antidepresan, antidepresanlar hakkında söyledikleriniz iddialı duyuluyor. Sağlığı hakkındaki yorumlamalarda çok da esnek olmasak biz içerik üreticileri olarak iyi olabilir diye düşünüyorum. Depresyonun sana anlatmak istediği şeyi hap aldığında içinde biriktirmiyorsun. Gerekli adımları atmaktan, kendini bulmaktan geride kalmıyorsun. Çünkü diyorlar ki depresyon için antidepresan kullanan kişiler gerekli adımları atmaktan, kendini bulmaktan geride kalıyor. Aynen kendi kullandıkları kelimeleri onlara bu şekilde böyle bir geri dönüş, feedback olarak aktarıyorum ve diyorum ki böyle olmuyor arkadaşım. Ayrıca o ilacı karalayacağım. E, çünkü ben doğru bulmuyorum belli ilaçlar hakkında böyle konuşulmasını. E, bana hoş gelmiyor. Ayrıca bu gibi ilaçlara düşülmez. Çünkü işte biz Allah'tan o ilaca düşmedik diyorlar. O ilaçlar size bir tanı sonrası yazılır. Çünkü intihar etmezsin, intihardan ölürsün diyorum.
Burada farkındalık yaymaya çalışan kurumlar var. Bu konularla ilgili eğitimler veren kurumlar var. İşte tuvalete giriyorsunuz. Tuvalette kapıda arkasında yazıyor. E, intihardan öldü demek daha doğru diye. Ya da işte bireysel bazda konuşuyorsanız illness yani hastalık kelimesini kullanmak yerine condition, issue yani koşul, durum gibi kelimeleri kullanırsanız daha doğru olur. Stigmayı kırmak için, stigmayı sonlandırmak, azaltmak için kullanabileceğimiz farklı farklı diller var. Tabii ki bunları bilmeyebiliriz. Bunları bilmek e, bize verilmedi bunların eğitimi. Farkındalık kazanmamız için çocukluğumuzdan beri eğitimimizde belki ne ailemizde bir e, çaba sarf edildi. Çünkü onlar da bilmiyorlardı muhtemelen. Bir şeyler yapması gereken devletler mi? Buralara çok girmek istemiyorum ama bireysel olarak e, böyle şeyler yapabiliriz. Sadece yaysak ne kadar güzel olur. Bunları konuşsak ne kadar güzel olur. E, bu hafta burada işte bu konular konuşuluyor. Bu arkadaşlar neyse benim mesajıma güzel bir şekilde geri döndüler ve bir sonraki bölümlerinde e, konuyu daha böyle açıklamak istediklerini bildirdiler sağ olsunlar. Sonra da isterseniz tekrardan konuşuruz dediler. E, çok sevdiğim başka bir YouTuber. Kendisine bir mesaj attım. Depresyondan çıkmakla ilgili bir video yapmış. Şu kadar adımda depresyondan çık falan gibi bir başlık atmış. Ben de kendisini severek takip ettiğim için ve bir psikoloji öğrencisi olduğu için Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde söylediklerini insanların dikkate alacağını düşünerek mesaj attım. Sadece videoda söylediği şeyler, şu şu söyledikleri benim canımı çok yakıyor. Depresyona girdiğim zamanlarda çok güzel dinleniyorum. Benim için dinlenme kafası depresyondur. Anan ölür, baban ölür. Depresyona girersin de üç gün boyunca depresyona girmek bana mantıksız geliyor. Depresyon süresini fazla uzatmamak lazım. Başınıza ne gelirse gel- gelsin bence depresyon psikolojik olarak en çabuk atlatılabilecek şeylerden biri. Şiddetli e, depresyon geçiren birinin cevabı ya da çözümü YouTube'da arıyorsa yanlış yapan odur, ben değilimdir diyor. Saygı duyuyorum. Aynı e, geri dönüşü o bahsettiğim podcast üreticisi arkadaşların birinden de duydum bir sonraki bölümlerinde. Bizi dinleyenler de herhalde bizi psikolog sanmıyorlardır canım diyor. Şimdi okey, yani psikolog sanmıyorum ben seni, o farkındalıkla izlemiyorum. Ama toplumda da aynı zamanda yanlış algı yaratacak şeyler söylüyorsan, stigma yaratacak şeyler söylüyorsan da bu konuda sen, sen de bilinçlen o zaman. Yani sen de bir şeyler yap. Ben de bir şeyler yapayım, biz de bir şeyler yapalım. İyi psikolog değiliz diye, uzman değiliz diye. E, e zaten stigma böyle oluşuyor. Yani o zaman sadece uzmanlar mı dikkat etsinler e, söylediklerine? Tabii ki izleyen olarak benim üstüme düşen şeyler var. Bizim üstümüze düşen çok fazla şey var. O insanın ne eğitime sahip olduğunu, işte bunları neye dayanarak söylediğini, neye güvenerek söylediğini, eğitimin ne olduğunu e, araştırmamız gerekiyor zaten de. Konu burada zaten o değil. Konu burada yanlış yapan değil. Yanlış da aramıyoruz aslında. Burada konu bizim bireysel olarak bu Basma kalıp yargıları nasıl değiştirebileceğimiz. Sosyal medyada çok yapılan bir şey bu. İşte depresyon battaniyemi aldım, yastığımı aldım. Ayakkabılarını işte yamuk yumuk dizmiş. Bu pandemi sürecinde zaten çokça çoğaldı böyle söylemler. Neymiş efendim? Ay işte obsesif kompulsif bozukluğu azmış da şöyleymiş de böyleymiş de. Bunların hepsini psikiyatristler, hekimler e, bu tanıları koyuyorlar. Böyle ağzımıza alıp da şaka yapmamamız gereken şeyler, karşı tarafa hakaret olarak kullanmamamız gereken şeyler ya da eğer birazcık üzgün hissediyorsak, ağlıyorsak, erkek arkadaşımızla tartıştıysak e, ya da birkaç e, böyle enerjik olmayan, kendimizi iyi hissetmediğimiz gün geçirdiysek, ah depresyon kazağımı ve battaniyemi giydim. Arkadaşlar bunlar tanı değil mi? Bunları psikiyatristler koymuyor mu? Herkes psikolojik destek alma imkanına sahip olamayabiliyor her zaman. Ve çoğu insan sahip olamıyor maalesef. Etraflarında onları destekleyen insanlar da olmayabilir. Farkındalıkları olmayabilir. Psikolojik destek alabileceklerine dair bir fikirleri bile olmayabilir. O yüzden bu e, YouTube kullanımının zaten arttığı, sosyal medya kullanımının arttığı, tavan yaptığı bir dönemde ne bileyim içerik üreticileri olarak, yani mesajlarda yazdığım gibi biz birazcık dikkat etsek daha güzel olmaz mı? Şimdi diyor ki e, bu içerik üreticisi de antidepresan kullanımı e, şimdi son zamanlarda çok yaygın diyor. Ve bu nasıl bir sorun yaratıyor biliyor musunuz diyor. Karşındaki insan sana gülümsediğinde gerçekten mi gülümsüyor yoksa bu bir antidepresan gülümsemesi mi bilmiyorsun diyor. Kim gerçekten mutlu, kim gerçekten mutsuz bilmiyorsun diyor. Senin karşındaki insanın gerçekten mi mutlu olduğunu yoksa bir hap sayesinde mi mutlu olduğunu bilip bilmemeye hakkın var mı? Ya da hiçbir önemi yok mu bunun? Hap atmış mutlu ya da hapsız mutlu, haplı veya hapsız mutlu mu mutlu diyor. Antidepresan e, kullanıp alıp çok daha mutlu, kaygısız insanlara dönüşebiliyorsunuz ve o zaman da kendiniz hakkında hiçbir fikriniz yok. Hap almaya devam ediyorsun çünkü doktor verdi ama gerçekten mutlu musun değil misin bilmiyorsun. Gerçekten sorunlarını çözdün mü çözmedin mi bilmiyorsun. Kendin hakkında bilgi sahibi olmuyorsun falan filan gibi bir takım söylemler. Ee, ne diyeyim bilmiyorum yani e, gerçekten üzülüyorum, kırılıyorum. E, sadece şunu sormak istiyorum. Bu konularla ilgili konuşmasak, mesela antidepresanlarla ilgili hekim değiliz ya, konuşmasak, yorum yapmasak ne kaybederiz? Gerçekten ne kaybederiz? Bizi dinleyenler ne kaybeder? Biz ne kaybederiz? Bu farmakolojik, bu e, tıbbi bir konu değil mi? İnsanlar bu ilaçları yazmak için çok uzun senelerce okumuyor mu? Uzmanlıklarını almıyorlar mı? E, bilim dalları, ana bilim dalları bunlar ayrılmıyor mu? Bunlar uzmanlık konuları değil mi? Kötü bir e, psikiyatrist tecrübeniz olduysa, kötü bir psikoterapi tecrübeniz olduysa, kötü olduğunu düşündüğünüz diyeyim, e, bunu genellemenin bu konuda Ee, insanlarda ön yargı oluşturacak, yaratacak şeyler söylemenin bize ne faydası var? Hayatımda gerçekten anlamlı bulduğum, içimi açabildiğim, kendimi açabildiğim, düzenli olarak devam edebildiğim bir terapötik ilişkiyi ben otuz yaşında e, yakaladım ve e, bu benim için gerçekten kolay olmadı. Yaşadığım kötü, uygun bulmadığım, faydalı bulmadığım ilişkiler, doktorlar, hekimler, terapistler olduysa da bunlar hakkında konuşmak, psikolojik destek almak isteyen, tedavi sürecinde olan ya da psikolojik desteğin belki ne olduğunu bile bilmeyen insanlara bu haksızlık olmaz mı? İşini iyi yapan uzmanlara, gerçekten desteğe ihtiyacı olan insanlara haksızlık olmaz mı? Bir TED konuşması dinlemiştim ve adam orada diyor ki, bir psikiyatrist, hiç anti onkoloji ya da anti kardiyoloji hareketleri yok ama insanlar anti psikiyatrik bir takım söylemlerde bulunuyor ve neden bunun hareketi var? Neden? Maalesef sosyal medyada o hırslanarak yapılan içeriklerde mutluluk, hissettiğimiz şeyler her zaman bizim seçimimizmiş gibi, biz bunları seçebilirmişiz gibi bir algı yaratılıyor gibi görüyorum. Depresyondan, işte kaygı bozukluğundan, farklı farklı tanılardan muzdarip olan, acı çeken, yardıma, desteğe ihtiyacı olan insanlar var. Bunları tecrübe eden insanlar için destek birincil ihtiyaç. Ve her zaman destek bir terapist ya da bir doktor da değil. Biziz, insanlarız. Şurada oturan adam, orada oturan kadın, marketteki amca, eczanedeki kadın. Araştırmalar da zaten bunu gösteriyor. Zorluk yaşayan insanların destek aramadaki en büyük engellerinden biri de stigma. Yani çoğu insan stigma yüzünden psikolojik destek aramıyor. Belki arayabileceğinin bile farkında değil. Hazırda hissetme biçimlerini eleştiren, mutsuz olan insanların daha çok belki mutsuz olmalarına sebep oluyor. Ben bundan çok zarar gördüm. O yüzden böyle. Ben çok mutlu oldum bugün sizinle bunları paylaşmaktan. Umarım dediğim gibi sürçülisan etmemişimdir, yanlış bir şey söylememişimdir. Ve eğer katkılarınız varsa, bir şeyler paylaşmak isterseniz konuyla ilgili, e, yorum yapmak isterseniz aşağıda yorumlarda konuşalım. Bunun dışında eğer bu alanda çalışan kişilerseniz, bir geri dönüş yapmak isterseniz de memnuniyet duyarım. Buradan e, izninizle, müsaadenizle ilk defa <laughs> YouTube kanalımdan birine selam söyleyeceğim. Kendi terapistime de e, buradan sevgiler. Çünkü sevgiyle e, iyileşiyoruz, şefkatle iyileşiyoruz. İlaçların desteğiyle <laughs> bazen iyileşiyoruz. Bazen ilaç oluyor, bazen olmuyor. Bazen bu bir uzman olmuyor, bir sevdiğimiz oluyor. Hep destekle, yani öyle ilaçlar sayesinde hap atarak falan değil. Bilimle, sevgiyle, şefkatle iyileşme, daha iyi olma, farkında olma, farkındalığı yayma e, dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. E, ben çayımı içmeye devam edeceğim ve bu videoyu editleyip en kısa zamanda YouTube'a koymak istiyorum. Görüşürüz.